Neler biliyorum? Aşağıdaki görsellere bakınız. Görsellerde bulunan nesnelerden ışık kaynağı olanları işaretleyin. A'da lamba var. Lamba bir ışık kaynağıdır. El feneri bir ışık kaynağıdır. Ayna değildir çünkü sadece yansıtır. Pencere ışığın geçmesine izin verir. Saydam bir maddedir. Dünya bir gezegen olduğu için ışık kaynağı değildir. Güneş bir yıldız olduğu için ışık kaynağıdır. Tabii ki gözümüzün bununla alakası yok. E, mum, mum da tabii ki bir ışık kaynağıdır. Ve el feneri, led lamba, deniz feneri gibi araçlar günümüzde kullanılan aydınlatma teknoloji araçlarıdır. Bu araçların kullanım amaçları nelerdir? Kısaca yazınız. Amaç tabii ki dediği gibi aydınlatmadır. Işık kaynakları aydınlatma amacıyla kullanılır. Evlerde kullandığımız perdeler birbirinden farklı özelliklere sahiptir. Perdelerin neden birbirinden farklı özellikte olduğunu düşündünüz mü yazınız. Şimdi perdenin yapıldığı kumaş etkilidir. Kumaş, ondan sonra sıklığı, bir de tabii ki kalınlığı farklı olmasına neden olur. Farklı yapar diyelim kısaca. Şimdi amacına göre değişir. Eğer biz aydınlık bir evimiz olsun veya içeriden dışarıdan baktığımızda içeride dışarıda gözüksün istiyorsak ince bir perde, tül perde kullanırız. Ama tam tersini istiyorsak daha koyu, daha sıkı örülmüş bir perde kullanırız. Yani bu ne için kullandığımıza bağlı. Şöyle diyelim. Ee, içerinin görünmesi ve aydınlık olması için ince, görünmemesi ve karanlık olması için kalın perde kullanılır. Aşağı iniyoruz. Işıkla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Ellerinizle duvarda figür oluşturarak oyunlar oynadınız mı? Bu figürlerin duvarda ya da perdede oluşan koyu renkli bölgeler ne isimle, ne olarak isimlendirilmektedir yazınız. Burada da görüldüğü gibi çeşitli hayvan figürleri yapmışlar. Bunlar gölgedir. Koyu bölgelere gölge denir.
Ve ellerimizin duvarda oluşan koyu renkli figürleri nasıl oluşturuyor? Yazınız. Bunun sebebi şu: ışık doğrusal olarak yayılıyor. Yani eğilip kıvrılamıyor. Önüne de opak, yani ışığı geçirmeyen bir cisim konduğu zaman onun arkası içinden geçemeyeceği için koyu oluyor. Burada gölge oluyor. Şöyle diyebiliriz. Işık doğrusal yayılır. Önündeki opak maddenin arkasına geçemeyeceği için ve gölge oluşur. Arkasına geçemez ve gölge oluşur.